Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz: bu aklınızdaki kişi neden sizinle konuşmuyor? Sizinle konuşmak istese ya da size mesaj atmak istese nasıl bir mesaj atarmış? Buna bakacağız canlarım. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Sizler de niyetlerime dahil olmak isterseniz bir takip, bir beğeni, bir yorumla beni destekleyip alma verme dengesini koruyup emeğime saygı gösterirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz canlarım. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Kolektif açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin hayatlarınıza inşallah. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun. Güzel güzel mesajlar vermekte bana nasip olsun inşallah. Dilerim Rabbimden bu videoyla beni elçi kılsın. Belki buradan duymanız gerekenler vardır. Ha canlar? Hadi bakalım. Neden konuşmuyor? Neden mesaj atmıyor? Mesaj atarsa nasıl bir mesaj atarmış? Hep beraber görelim canlarım. Evet. Canlarım, YouTube kanalımın 10.000 abone olmasına çok az kaldı. 10.000 abone olduğumuzda 2 saat canlı yayında olacağım. Sizlerin soru cevaplarını yanıtlayacağım. Canlı yayınıma katılan 2 kişiye çekilişle özel seans hediye edeceğim. Bu kanalımda da yine aynı şekilde 10.000 aboneye ulaştığımızda da her 10.000'de bir bunu yapacağım. İşin özü bu canlar. <laughs> Instagram, TikTok, YouTube hangi kanalımda beni takip ediyorsanız bu kanallarım 10.000 aboneye ulaştığında takipçiye bunu hep yapacağım. Her 10.000'de bir. Evet. Bakalım. Neden konuşmuyor? Konuşursa, mesaj atarsa nasıl bir mesaj atarmış? Neler oluyor onun hayatında? İletişime geçecek mi? Değil mi? Hepsine bir cevap arayalım burada. Evet, az kart alalım. Bugün böyle olsun. Hadi bakalım neler söyleyecek bize. Size dermiş ki birlik, bak konuşamadım. <laughs> Birlikte paylaştığımız güzel zamanları hala hatırlıyorum. Seni unutmuş değilim diyor. Böyle bir mesaj atarmış. Nasıl hissettiğim konusunda sana karşı daha dürüst olmalıydım. Demek ki dürüst davranmadı. Böyle bir mesaj atarmış size eğer mesaj atmak istese. Beni olduğum gibi kabul eder misin? Hatamla, kusurumla, yalanımla, dolanımla beni olduğum gibi kabul eder misin dermiş. Şimdi seninle sarılmak mükemmel olurdu dermiş. Tabii yani başka ne derdin ki?
Senin olmak istiyorum. Artık korkmuyorum. Artık korkularını da yenmiş. Ne yaşanmış olursa olsun seni çok özlüyorum diye bir mesaj atabilirmiş. Çünkü sen bir meleksin dermiş. Bak sen beni affetmeni istiyorum. Pişmanlık mesajı da gelebilirmiş. Peki neden konuşmuyorsun sen? Madem bu kadar şey söylemek istiyorsun. Çünkü her şey paraya dayanıyor. Hayatımdaki her şeyin paraya dayandığı bir yerde, sıkıntıların içerisinde doğal olarak duygularımı göstermekte, kendimi de göstermekte zorluk çekiyorum. Ve bunu hani bazı enerjiler böyle zayıf noktalarını göstermekten imtina ederler canlar. Hani o zaman onu zayıflık olarak algılarlar ve bunu paylaşmazlar. Duygularını da, yaşadıkları şeyi de çoğu kendi içinde yaşar. Hani bunu çok deklare etmezler, yani göstermezler. Ama burada bir ruh eşi söz konusu. Yani her koşulda konuşmasam da, konuşsam da, onunla olsam da, olmasam da onu çok seviyorum, onu çok özlüyorum, onu hep hissediyorum. O sanki hep benimleymiş gibi. Ne yaşarsak yaşayalım böyle hep ona doğru böyle bir gidiyorum. Yani bu benim elimde olmuyor dediği bir durumdan bahsediyor. Ve burada derleyip toparlamaya çalışıyorum. O yüzden de onunla konuşmuyorum. Onunla iletişime geçmiyorum. Ona bir şeyleri anlatmıyorum. Çünkü önce benim burayı bir derleyip toplamam lazım. Ama Rabbim o kadar büyük ki kader tanrıçalarıyla da korunduğumuzu çok iyi biliyorum diyen biri var. Evet inşallah, neyse. Değnek ası. Neden konuşmuyor, neden mesaj atmıyor, neden iletişime geçmiyor? Çünkü henüz zamanı gelmemiş. Bir şeylerin oluşması için önce zeminin bir hazır olması gerekiyor canlar. Bu zemin hazır olmadan Rabbim istemezse yaprak bile kımıldamaz. Demek ki henüz vakti zamanı gelmemiş bir şeylerin. O çünkü bir savaş içerisinde mücadele ediyor. Hayatına dair parasal şeyler olur, o olur, bu olur. Ve neden konuşmuyor ya da neden iletişime geçmiyor? Sürekli yalan söyledi ya da hayatında sürekli yalan, dolan, o, bu var. O yüzden yine yazarsam işte belki buradaki söylediklerinin hepsi yalan. Bunların açığa çıkmasından korktuğu içindir. Neden geçmiyor? Çünkü o hayatı o kadar toksik ki, o kadar toksite bir durumun içerisinde ki bunu göremiyor. Bunu fark edemiyor. Yani o bir yıkım yaşayacak önce. Önce bir hani Rabbim illa bir kafasına mı vurmalı? Anlamıyorum bu insanları ben de. Yani burada bu yıkımı bir yaşayacak. Ay bakalım kart nasıl fırladı. Bu yıkımı yaşayacak. Neyin ne olduğunun farkına varacak. Ondan sonra bir konuşma eylemi gerçekleştireceğim diyor. İletişime geçeceğim. Onunla mutlaka burada birlikte yaşadığımız güzel zamanları hala hatırlıyorum diye bir mesaj atacağım. Ne yaşanmış olursa olsun seni çok özlüyorum diye bir mesaj atacağım. Nasıl hissettiğim konusunda sana karşı dürüst olmalıydım. Artık hiçbir şeyden korkmuyorum, birlikte olalım diyebilirmiş. Sen bir meleksin diyebilirmiş. Beni affetmeni istiyorum, pişmanlıklarını dile getirecekmiş gibi gibi bir mesajla karşılık verebilirmiş. Çünkü ben sensiz yapamam. Ben tek başına olmuyor. Yani ne yaparsam yapayım, ne kadar kendimi de gizlesem, hayatımda her ne olursa olsun benim hayatımda teklik yok, ikilik var. Ben seninle bu yolu askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim diyen bir Rumi'deki değnek ikilisinde kişi sizi arkasına almış olabilir, sizi yanında istiyor olabilir ama tek başına bir dünyayı yönetemeyecek. Değnek asından değnek ikilisine gidiyoruz. Ve kılıç altılısı. Aramızda o kadar çok mesafe var ki her an seninle konuşamıyorum, her an seninle iletişime geçemiyorum. O yüzden belki de bir şeyleri yapamıyor ama mutlaka bu eylemi gerçekleştireceğim. Ben yapacağım. Ben burada söylediğim her şeyin karşılığı olduğunu göstereceğim. Hani bunu böyle, ama önce ne yapacağım? Hayatımı derleyip toplayacağım. Önce ne yapacağım? Hayatımdaki toksik insanları çıkaracağım. Yalanı, dolanı, her şeyi temizleyeceğim ve bunun için ciddi mücadele zaten sarf ediyorum. Sarf etmeye de devam edeceğim diyen biri var canlar. Evet. Bugünkü açılımınız da böyle geldi. Ruhunuza şifa olsun, güzellikler getirsin. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.